İsrail askerleri pazar günü erken saatlerde işgal altındaki Batı Şeria'da Hamas militanlarından şüphelenilen bir dizi tutuklama baskınıyla 5 Filistinlinin öldüğü ve 2 İsrail askerinin ciddi şekilde yaralandığı bir çift silahlı çatışmaya yol açtı. Batı Şeria'da İsrail güçleri ile Filistinli militanlar arasında son haftalarda yaşanan en kanlı şiddet olayı oldu. Bölge, İsrail'in yerleşim yerlerinin inşası, Kuzeybatı Şeria'da artan militan faaliyetleri ve geçen Mayıs ayında Gazze Şeridi'nde İsrail ile Hamas militanları arasında kanlı bir savaşın ardından artan gerilimler ile son aylarda çatışmalarda bir artış gördü. İsrailli yetkililer, birkaç haftadır Hamas militanlarını takip ettiklerini ve baskınların acil tehditlere yanıt olarak başlatıldığını söyledi. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, militanların gerçek zamanlı saldırılar düzenlemek üzere olduğunu söyledi. İsrail güçlerini övdü ve beklendiği gibi davrandıklarını söyledi. Düşmanla çatışmaya girdiler ve biz de onları tamamen destekledik. İsrail ordusu sözcüsü Yarbay Amnon Shefler, tutuklama baskınlarını gerçekleştirirken İsrail güçlerinin ateş altında kaldığını söyledi. Yetkili, gece operasyonunda en az 4 Hamas üyesinin öldürüldüğünü ve birkaç kişinin tutuklandığını söyledi. Filistin Sağlık Bakanlığı, Batı Şeria'nın kuzeyindeki Cenin kenti yakınlarında 2 Filistinlinin vurularak öldürüldüğünü ve 3 kişinin de Kudüs'ün kuzeyindeki Biddu'da öldürüldüğünü söyledi. İsrail ordusu, bir subay ve askerin Cenin yakınlarındaki Burkin'deki tutuklama sırasında ciddi şekilde yaralandığını ve tıbbi tedavi için bir hastaneye kaldırıldığını söyledi. Hamas, Biddu'da öldürülen üçü de dahil olmak üzere ölülerden dördünün İslami militan grubun üyeleri olduğunu doğruladı. Filistinli yetkililer, militan olup olmadığı hemen bilinmemekle birlikte, ölenler arasında 16 yaşındaki bir çocuğun da olduğunu söyledi. Batı Şeria'da yarı özerk bölgeleri yöneten Filistin yönetimi, cinayetleri kınadı ve İsrail hükümetinin, bu kanlı sabahtan ve işgal güçlerinin işlediği suçlardan tam ve doğrudan sorumlu olduğunu söyledi. Ancak Hamas, İslami gruba karşı ortak bir mücadelede İsrail ile güvenlik koordinasyonunu sağlayan Filistin yönetimini de eleştirdi. Hamas sözcüsü Abdulatif Alkano, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas ile İsrailli yetkililer arasındaki son toplantıların, işgalci direnişi sürdürmeye yeniden teşvik ettiğini söyledi. Gazze şeridini 2007'de Filistin yönetiminden aldıktan sonra yöneten Hamas, öldürülenleri kahraman şehitler olarak övdü. Destekçilerini, düşmana zarar verecek ve mümkün olan her türlü direnişle onu tüketecek taktikler ve araçlar geliştirmeye çağırdı. Yine pazar günü İsrail, önde gelen Filistinli milletvekili Khalida Cerrar'ı yaklaşık 2 yıl hapis yattıktan sonra serbest bıraktı. Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'nin üst düzey isimlerinden Cerrar, yıllardır İsrail hapishanelerine girip çıkıyor ve çoğu zaman herhangi bir suçlamada bulunulmadan. FHKC'nin silahlı bir kanadı var ve İsrail ve batılı ülkeler tarafından terörist grup olarak kabul ediliyor, ancak Cerrar saldırılarda yer almıyor.
Mart ayında yasaklı bir gruba üye olmaktan dolayı 2 yıl hapis cezasına çarptırıldı, ancak daha önce hizmet ettiği süre için kredi verildi. Cezası sona ermeden birkaç hafta önce serbest bırakıldı. Son aylarda Batı Şeria'da şiddet olaylarında bir artış görüldü ve İsrail birlikleriyle ara sıra çıkan çatışmalarda ve protestolar sırasında iki düzineden fazla Filistinli öldü. Çatışmaların çoğu, sakinlerinin izinsiz yerleşim karakoluna karşı düzenli olarak gösteri yaptığı bir Filistin köyü olan Beyta yakınlarında ve militan kalesi olarak bilinen Cenin yakınlarında meydana geldi. Geçen ay, İsrail askerleri Cenin'de gece geç saatlerde düzenlenen bir baskın sırasında Filistinli silahlı kişilerle çatıştı ve 4 Filistinliyi öldürdü. Pazar günkü çatışmalar, İsrail'in bu ayın başlarında maksimum güvenlikli bir